Herkese merhabalar tekrardan. Fırat Hocam'la uzun zaman sonra yine bir aradayız.
Merhaba. Evet.
Ama bu sefer bir fark var hocam. Nedir? Videolarımız artık YouTube'da olacak. Çünkü konuşma süresi olarak e, Reels'lar bizi birazcık kısıtlıyor.
Evet. Daha
Anlatabileceklerimizi çok rahat anlatamıyoruz.
geniş bir alan arıyoruz aslında kendimize.
Aynen. Senin de anlatacak çok şeyin var.
Evet.
Bazen eksik noksan kaldı mı biliyorum, kafanda kalıyor onlar.
Sosyal medyadaki paylaşımlarımıza YouTube'dan devam etmek istememizin sebebi, takdir edersiniz ki daha bize geniş alanlar sunuyor. Yani anlatmak istediklerimizi daha olması gerektiği şekilde, daha açıklayıcı, daha ayrıntılı bir şekilde anlatabilecek ferah bir ortam yaratıyor.
Aynen.
Bu yüzden YouTube'u tercih ettik.
Tercih ettik. Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Üstelik de birazcık da senin anlattığın, bize gösterdiğin o yolda kalp hastaları bu noktada nelere dikkat etmeli?
Evet.
Bir kardiyoloji uzman hekimi olarak ben de bu noktada insanları uyarmak istiyorum.
Evet.
Spor yaparken ya da bir hareketi gerçekleştirirken bunu kimler yapmalı, kimler nelere dikkat etmeli? Senin söylediklerinin dışında kalp açısından uyarılarda bulunmak istiyorum.
Çok doğru, çok yerinde hocam.
O zaman şöyle başlayalım. Soru geliyor o zaman benden sana: salon sporlarını neden yapmalıyız?
Evet. Bir spor salonunda fitness ekipmanı kullanarak postürel deformitelerini minimize edecekler, daha rahat hareket edecekler. Bel ağrısı, boyun ağrısı, omuz ağrısı gibi şikayetleri daha az olacak. Bu dinamikleri biraz daha konforlu hale getirecekler. Bunun yanında bir spor salonunda fitness ekipmanı kullanarak kas kütlenizi sağlıklı bir şekilde inşa edebileceksiniz. Bütün kan panelleriniz daha sağlıklı olacak, daha rahat nefes alacaksınız. Buna verebileceğim cevap bu olur hocam.
Özellikle tabii ki kolesterolün düşmesinde hareket, ben hep söylüyorum kalp hastalarına çok önemli. Kolesterolünüzü düşürmek için hareket etmek zorundasınız.
Evet.
Bunu da haftanın en azından beş günü bir kırk beş elli dakikalık egzersizlerle. Tabii ki yaşınıza uygun egzersizleri tercih ederek belki yapabilirsiniz. Ayrıca aynen senin söylediğin gibi solunum kaslarını güçlendirmek, kalp kasını güçlendirmek hem nabız olarak sizi daha rahat hale getirecektir.
Evet.
Hem nefes anlamında daha rahat nefes alıp vermenizi sağlayacaktır. Hem de günlük hayatta efor kapasitenizin artmasına da neden olacak.
Evet.
O nedenle atamızın da söylediği gibi sağlam kafa sağlam vücutta bulunur hocam.
Evet.
Bu nedenle spor her yaştan bireyin hayatında olmalı bence de. Salon egzersizlerini yaparken ekipmanlı egzersizlerden bahsediyorum tabii ki. Nelere dikkat etmeliyiz? Buraya gelecek kişilere önerin nedir bu konuda?
Her şeyden önce seçilen egzersizin antrenör tarafından reçete edilmesini bekliyoruz. Yani kişinin postürel yapısına uygun bir egzersiz olmalı. Bunun yanında bu bir makine egzersizi mi, yoksa serbest bir ağırlık mı ya da vücut ağırlığıyla yapılan bir egzersiz mi?
Önce bunu not edeceğiz. Ondan sonrasında açılar önemli hocam. Yani kişi egzersizi yaparken, örnek veriyorum, bu, bu egzersiz hangi segmenti nasıl çalıştırıyor? Buradan beklediğimiz açılar var. Doğru açıda, doğru formda yapmasını isteriz. Tabii e, burada bir egzersiz profesyonelinden de kişi yardım alması gerekiyor.
Bu noktada sana kesinlikle katılıyorum. Çünkü bugüne kadar her ne kadar bir profesyonelle çalışmış olsam da bel fıtığı gibi bir sorun gelişti. Bu büyük bir ihtimalle hareketleri yanlış yapmamdan veya kontrolsüz yapmamdan kaynaklandı.
Evet.
Bu noktada seninle çalışıyor olmak, doğru hareketi doğru açıda yapmak, belimi zorlamamak, kasları kuvvetlendirip beni de daha sağlıklı hale getirdi bu noktada.
Evet. Kesinlikle. Hı hı.
Onun için ayrıca teşekkür ederim sana.
Rica ederim hocam.
Bugün özellikle sakatlanmaların yüksek olduğu bir egzersizle ilgili sana sorum olacak benim. Squat. Squat ne işe yarar? Bize nasıl bir katkı sağlar? Özellikle hangi kaslarımızı çalıştırır? Bu hareketi yaparken sakatlanmamak adına nelere dikkat etmeliyiz? Bununla ilgili bize böyle bir bilgi verirsen sevinirim.
Bahsettiğiniz egzersiz çok eklemli bir egzersizdir. Yani siz aynı anda hem alt ekstremiteyi, bunun yanında hem de üst ekstremiteyi eş zamanlı olarak çalıştırırsınız. Biz bunlara compound, bileşik egzersizlerle diyoruz. Yani aynı anda kalça, diz ve ayak bileği gibi eklem segmentlerini eş zamanlı olarak çalıştırdığımız bir dinamiktir. Bu paterne baktığınız zaman egzersizi yapan eklem segmentinin kuvvet ve güç gibi aksiyonları üretip yönetebilmesi için yine bu eklem özelinde mobilite ve stabilite yeteneklerini optimize olmasını çok önemli buluruz ve son derece kritiktir.
Dikkat etmediğimiz takdirde nerede daha çok sakatlanmalar olur?
Hareket özeline baktığımız zaman squat egzersizini icra eden bir bireyin alt ekstremitesinde ilgili egzersize yanıt veremediğini gördüğümüz takdirde bunu bir analiz ederiz. Örnek veriyorum, kişinin ayak bileği içe doğru dönüyorsa ya da dizinde herhangi bir içe dışa dönme varsa, topukları yerden kalkıyorsa, bu gibi görmek istemediğimiz postürel deformiteleri gördüğümüz zaman bunu not ederiz ve egzersizimizi ona göre modüle ederiz, ona göre yenileriz kişinin spesifik durumuna göre.
Yani şunu diyorsun, her squat aslında tipik bir formda olmaz. Yani kişiye göre özelleştirilebilir.
Evet.
Bu o kişinin eklem yapısına, anatomik şekline, vücudunun proporsiyonuna göre de değişebilir diyorsun.
Kesinlikle hocam. Kesinlikle. Evet. Hı hı.
Tabii ki hastalıklarına göre de ne değişecektir.
Evet.
Peki iyi bir squat'ta ağırlığın önemi var mıdır? Yani illaki şu ağırlıkla yapılmalı ya da şu şekilde yapılmalı gibi bir kriter var mı?
Hı hı.
Yoksa ağırlıksız veya sadece kendi vücut ağırlığımızla da yapılabilir mi?
Bizim ilk etapta bakmak istediğimiz, görmek istediğimiz şey egzersiz formu. Yani hareketi kişi ne kadar fonksiyonel halde yapıyor ve egzersize nasıl yanıt veriyor.
Evet.
Sizin de az önce belirttiğiniz gibi eğer spesifik bir durum varsa, örnek veriyorum, üst bacak kemik boyunun, femur boyunun uzun olmasından kaynaklı kişi squat'a gittiğinde Dizin ayak parmak ucunu geçmesi. Kişinin femur kemik boyu uzun olduğu zaman otomatikman squat'a gittiğinde topukları da yerden kalkıyor. Bu da bizim dorsifleksiyon limitasyonu dediğimiz bir olgu. Tüm bunlar not edildiğinde sizin de söylediğiniz gibi egzersizi kişiye göre dizayn ediyoruz ve ağırlık işin sonraki fazı. Önce egzersizi doğru formda icra etmek. Hedeflediğimiz kasları doğru zamanda çalıştırmak.
Squat'ın en çok çalıştırdığı kas grubu neresi? Yani atıyorum ben mesela kalçamın büyümesini istemeyebilirim.
Evet.
İşte squat yaptığımda büyür mü? Ya da işte bacaklarımın çok fazla kalınlaşmasını istemeyebilirim.
Anladım.
Öyle bir etki yaratır mı?
Evet.
Veya benim kullandığım bu ağırlık bu noktada önemli mi? Çok ağır yaparsam çok büyür, az ağırlıkla yaparsam sorun olmaz gibi bir durumu var mı bunun?
Evet. Anladım. İşte squat yaptığınız zaman alt ekstremite, alt vücut dominant bir egzersizdir. Daha çok bacak kaslarınızı dominanttır.
Peki.
Yani kalça kaslarınız size yardımcı olur. Aslında direkt olarak kalçanızı büyüten bir egzersiz olarak bakamayız squat'a.
Çünkü bunu çoğu insan aslında yaptığında ya da sosyal medyada da gördüğümüzde sanki bir kalça egzersiziymiş gibi anlaşılıyor ama asıl, aslında bir bacak egzersizi.
Evet. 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 Primer olarak, birincil olarak bizim bacak kaslarımızı hedef alan, onları ateşleyen bir egzersiz modelidir. Bu patern direkt olarak kalçaya etki etmez. Kalça her egzersizde olduğu gibi bunda da yardımcı bir kastır. Kalçanız tabii ki çalışacak ama hedef bölge bacaklarınızdır.
Bacak.
Kalça için direkt özel bir egzersiz değildir squat.
O zaman senden isteğim şu, sakatlanmamak adına doğru yapılmış bir squat nasıl olmalı? Bunu bize görsel olarak anlat.
Tamam hocam, ama şunun da altını çizelim. Ben mesela kendim squat'ı yapacağım şimdi.
Hı hı.
Benim parametrelerime uygun bir squat yapacağım. Yani benim formumda ne kadar doğru yapacağım ona bakacağız.
Tabii ki.
Ama dediğim gibi az önce bahsettiğim limitasyonlara sahip bir birey benim yaptığım gibi yapamayacak. Bunu da takip edecek kişi bir egzersiz profesyonelidir. Salonda doğru zamanda doğru açıda regresyon önemlidir.
Squat için çok eklemli bir egzersiz modeli demiştik. Kalça, diz ve ayak bileği. Bu segmentler eş zamanlı olarak çalışıyor. Tabii bu bir koordinasyon gerektiriyor. Bu koordinasyonu sağlıyor mu kişi? Eğer kişinin herhangi bir postürel deformitesi yoksa, squat yapmasına engel olacak herhangi bir durum söz konusu değilse, antrenör bunu bu şekilde not ettiyse, herhangi bir ekipman kullanmadan ağırlıksız olarak direkt vücut ağırlığıyla bir squat hareket paterni yaptırıyoruz kişiye. Tabii burada dikkat etmemiz gereken lokal segmentler var. Ayak tabanından başlıyoruz. Diz ve kalça. Hareketli olmasını istediğimiz ve stabil kalmasını istediğimiz eklemlerin bütünü. Bütün bunlara baktığımızda hocam mükemmel bir hizalanma istiyoruz kişiden. Ayaklarımız omuz genişliğinde açık olacak ilk etapta ve üst bacak kemiğimiz yere paralel hale gelene kadar çömeleceğiz. Bunu yaparken kontrol noktalarımız neler? Ayak bileği, diz ve kalça. Burada öne doğru eğilirken üst vücudumuzda belimizdeki lordotik iç bükey yapıyı koruyarak nötral bir postürde ve ergonomik rahat bir duruşta mı kişi? Pelvis ne kadar yanıt veriyor, öne doğru ne kadar dönüyor? Dizlerde herhangi bir içe dışa dönme var mı? Ve bunun yanında ayak bileğinde bir içe dönme, buna paralel topukta bir kalkma, yukarıya doğru bir meyil kişiyi öne doğru deviriyor mu?
Gibi noktalara ayrı ayrı bakarız. Bu bağlamda hizalanmalara baktığımızda önden hizalanmada squat'a giderken dizlerde herhangi bir içe dönme var mı not ediyorum. Varsa hangi kasları antrene edeceğim, hangisini esnetip gereceğim onlara bakıyorum. Ayak bileğinde bir içe dönme var mı? Topuklar yukarı kalkıyor mu? Önden baktığımızda muhtemelen bu senaryolarla karşılaşacağız. Yandan hizalanmaya baktığınızda da yine kalça, diz ve ayak bileği birbirine eşgüdümlü ne kadar çalışıyor? Kişi öne doğru devriliyor mu? Üst vücudunu dik tutabiliyor mu? Belindeki lordozu koruyabiliyor mu? Ona bakıyoruz. Muhtemelen kişi şuraya doğru gidecektir. Burada doğru zamanda, doğru yerde egzersizi modüle edip not edeceğiz.
Peki hocam, squat'la ilgili benim sana sormak istediğim birkaç şey var. Bunlardan ilki özellikle squat ilk başta vücut ağırlığıyla mı yapılmalı yoksa bir e, ağırlıkla mı, ağırlıkla mı başlanmalı?
Kıymetli hocam, kesinlikle ağırlıktan bağımsız vücut ağırlığıyla başlanmalı. Kişiler rekreasyonel amaçlı boş zaman aktivitesi olarak egzersiz yapıyorlarsa ve bunun yanında bir kas hipertrofisi istiyorlarsa önce vücut ağırlığıyla bir egzersiz modeli, arkasından minimal yüklerle bir ilerleme kaydetmeliler.
Peki bu ağırlık nasıl artmalı? Aynı egzersizin içerisinde farklı ağırlıklarla mı çalışmak lazım yoksa farklı egzersiz günlerinde bu ağırlıkları mı arttırmak lazım?
Kıymetli hocam, squat hareket özelinde kişinin egzersizden istediği cevap aslında önemli. Eğer maksimal bir kas büyümesi arzu ediyorlarsa kontrollü bir şekilde küçüklüklerle yük artışına gitmek daha akıllıca olacak. Ama kişi form tutmak ya da eklem sağlığı açısından bir ilerleme kaydetmek istiyorsa daha stabil ve kontrollü ağırlıklar tercih etmesi daha mantıklı.
Hocam teşekkür ederiz. Bize doğru formda squat nasıl yapılıyor gösterdiğin için.
Rica ederim kıymetli hocam. Evet.
Ama benim de burada ek bir takım katkılarım olacak bu videoya.
Evet.
Özellikle yeni stent takılmış, daha önceden bypass geçirmiş, kalp yetmezliği hikayesi olan, perikardit ya da miyokardit sonrası kalp gücünde düşme görülen hastalar ağır egzersizden kaçınsınlar.
Evet.
Ağır egzersiz grubundadır bence squat. Çünkü vücudun neredeyse tüm kaslarının çalışmasına katkıda bulunur.
Haklısınız. Evet.
Onun dışında bel fıtığı olanlar yine squat yaparken dikkat etsinler. Doğru formda yapmadığımız zaman disklerdeki meydana gelen bir kayma sinirde sıkışmayı arttırabilir.
Çok doğru.
Bu açıdan önemlidir. Doğru nefes alıp vermek bence çok önemli. Özellikle kalp hastaları, tansiyon hastaları için. Kalbinde kapak yetmezliği olan, hani toplum içerisinde üfürüm diyebildiğimiz kapak hastalığı olan kişiler ağırlıklara dikkat etsinler.
Evet.
Özellikle ıkınmalarına sebep olacak ağırlıklarla squat yapmamaya çalışsınlar.
Çok doğru.
Bu hafta bize vakit ayırdığın için teşekkür ederiz sana.
Hocam ben teşekkür ederim. Çok keyifli burada sizinle bunları paylaşıyor olmak.
Aynen. YouTube'da bu işi daha böyle uzun uzun konuşmak, doğru formları doğru anlatmak, içimizde aman bu da eksik kaldı dediğimiz şeyleri de söyleyebilmek güzel bence.
Muhteşem bir şey. Evet. Evet. Çok önemli bir konu.
Sizler de bize destek vermek istiyorsanız Fırat Hocam'la birlikte videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, videoların altına yorum yapmayı ve kanala abone olmayı da ihmal etmeyin.
Bir de şuraya da Instagram hesaplarımızı bırakıyoruz.
Haftaya görüşürüz hocam.
Görüşmek üzere kıymetli hocam.
Herkes kendine dikkat etsin.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Bitti.
İşte bu ya.
<laughs>